Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar, iyi günler. Bugünkü on dört Temmuz videosunu çekiyoruz, Perşembe. Ee, hızlıca başlayacağız maçlara. Eski videoları değerlendirmeyeceğiz. Bayağı bir maç var çünkü. Hızlıca anlatacağım. Çünkü çok geç olmasın, maçlar yakalanabilsin diye. İlk maçımıza geçiyoruz. İlk maçımız Saint Gallen İsviçre Ligi'nden Saint Gallen Luzern maçı İsviçre Ligi'nden. Yeşiller yani dediğimiz Saint Gallen takımı Luzern'e karşı şampiyonluğa oynuyor. Saint Gallen takımı Luzern ise bir şekilde Avrupa Ligi'ne katılmaya çalışacak. Bu maçta ilk önereceğim şey iki buçuk gol üstü. Gollü bir maç bekliyorum. İkinci Saint Gallen'in galibiyeti. Galip geldiği takdirde tekrar birinci sıraya çıkacak. İkinci maçımız Barcelona Osasuna. Barcelona bu maçta muhakkak kazanmak zorunda. En azından Real Madrid'i kazanmayı zorlamak için. Çünkü şampiyon belli olabilir bu akşam. Barcelona kazanacaktır. Handikaplı bir öneriyorum. Fazla gollü bir şekilde Barcelona'nın kazanmasını bekliyorum. Üçüncü maçımız Real Sociedad Sevilla. Sevilla Şampiyonlar Ligi'ni neredeyse garantiledi. Burada bir beraberlik onlara yetecek. Ama burada önereceğim şey karşılıklı gol var. İki takım da Sevilla özellikle daha rahat oynayacak. O yüzden golünü bulmasını bekliyorum. Real Sociedad da mecbur bir şeyler Avrupa Ligi'ne katılabilmek için yenmesi gerekecek. O da golünü bulacaktır. Yani karşılıklı gol var. En garanti gibi gözüküyor bu maçta. Sistemler için de beraberlik. Dördüncü maçımız Celta Vigo Levante. Celta Vigo son iki maça girilirken dört puan farkla önde. Yani kazanıp işi garantilemek isteyecekler. Yani ligde kalmayı garantilemek isteyecekler. Beraberlik de yetebilir. Levante bir şey için oynamıyor. O yüzden fazla asılırlar mı asılmazlar mı daha rahat oynayacaklar. İlk önereceğim şey garanticiler için, sağlamcılar için bir x çifte şans. Sistem kuponları için de direkt bir yüksek orandan Celta Vigo'nun galibiyeti. Celta bu maçı ne şekilde olursa olsun kazanarak rahat bir nefes alıp ligde kalmayı garantileyecek gibi düşünüyorum. Beşinci maçımız Mallorca Granada. Aynı şekilde Mallorca çırpınıyor çıkmak için, kalmak için yani La Liga'da işleri biraz zor. Bu son iki maça geriliyor. Bu maçı muhakkak kazanmaları gerekiyor. Granada ise bir son şanslarını denemek istiyor Avrupa Ligi için ama onların da işleri zor. Burada yine garanticiler için bir x çifte şans veriyorum. Yüksek oranı arayan sistem için burada Mallorca'nın galibiyetini denemesini öneriyorum. Çünkü bu maçı da almazlarsa zaten neredeyse şansları kalmayacak. Altıncı maçımız Valencia Espanyol.
Valencia'da artık son iki maçını kazanmak zorunda. Diğer takımlara da bakmak zorunda ki Avrupa Ligi'nde bir yer bulabilsin diye. O yüzden düşen, artık düşmesi garanti olan Espanyol'a karşı bu maçı kazanacaklardır. Önerim Valencia'nın galibiyeti. Yedinci maça geliyoruz. Real Madrid Villarreal. İşte şampiyonluk düğümün çözülebileceği maç bu. Yani Real Madrid kazanırsa bir sıfırla iki birle neyse ne kadarlaysa kazanırsa şampiyonluğu bir hafta kala garantilemiş olacak. Kutlamalara başlayacak. Villarreal ise Şampiyonlar Ligi durumu artık kalmadı. beşinci yeri de biraz sağlam duruyor. Ama bu maça asılacaklar. Yani oyun iyi oyun sergileyecekler. Gollü bir maç bekliyorum. Villarreal de gol atabilir çünkü. Önereceğim şey, riske girmek istemeyenlere ilk önce önereceğim şey iki buçuk gol üstü. İkinci önereceğim şey ne yapar ne eder Real Madrid bu maçı alır ve şampiyon olur gibi bir. İsteyen hangisini seçip de oynayabilir. Benim daha garanti önereceğim şey daha rahat iki buçuk gol üstünün gelmesini bekliyorum. <clears throat> sekizinci maçımız Spal Inter. Spal da neredeyse düşmesi garantilendi. Inter ikincilik için savaş veriyor. Bu maçı kazanırsa ikinciliği tekrar eline alacak. İkinci olmak istiyorlar en azından bu yıl. Takımlar da zaten kadrosu da buna elverişli. Artık düşen Spal'a karşı en azından bu maçı kazanmalarını bekliyorum. Ama isteyen burada iki buçuk üste de gidebilir. Daha rahat bir maç, gollü bir maç bekliyorum bu maçta da Inter'in. Dokuzuncu ve son maçımız Crystal Palace Man United. Manchester United. Artık Manchester City'nin gitmesi, Avrupa'ya gitmesi, iptal olması cezası kesinleşti. O yüzden dördüncü sıraya kadar Şampiyonlar Ligi'ne gidilecek. Ve dördüncü sıra mücadelesi şu anda Leicester City ile Manchester United veriyor. Chelsea de aralarında ama Chelsea biraz fark açtı. O yüzden mutlak bu son maçlarda mutlak son üç maç var. Mutlak kazanması gereken bir maça çıkıyor Manchester United. Crystal Palace için bir şey için, bir şey için oynamıyor. Zaten son beş altı maçında hep yenildi. Bruno Fernandes, Pogba, Matic orta sahasıyla beraber önde işte Rashford, Martial gibi oyuncularla, genç oyuncularla bu maçı almalarını bekliyorum. Kesin ne yapıp ne edip bu maçı alacaklardır. Önereceğim şey Manchester United'in galibiyeti. Ama bu maç biraz zorlu, biraz riskli. Yani bank olarak önermiyorum. İkinci kuponlarınızda kullanabileceğiniz bir maç gibi duruyor.
Bu kadar. dokuz maç verdik bugün. Şimdi geçelim kuponlara. Bu dokuz maçtan istediğiniz şekilde kupon yapabilirsiniz. Rahatça bir üç kupon çıkarabilirsiniz. Ben iki tane kupon vereceğim size. Bir tanesi sağlam kupon, diğeri de sistem kuponu. İlk kuponumuza geçiyoruz. İlk kuponumuz sağlam kuponda ilk maçımız Barcelona Osasuna. Bir handikaplı Barcelona'nın yenmesi. Ne yapıp ne edip bir şekilde daha ilk yarıda işi bitirip üç sıfır öne geçebilir Barcelona. O yüzden bir handikaplı Barcelona'nın yenmesi bir otuz beş civarında oranı var. İkinci maçımız Valencia Espanyol. Düşmüş Espanyol'a karşı bir sıfırda olsa Valencia'nın kazanmasını bekliyorum. En azından son maça Avrupa Ligi şansı kalsın diye. O yüzden burada da bir veriyoruz Valencia'nın galibiyetine. Üçüncü maçımız Spal Inter. Ee, fazla golle mi az golle mi yine de Inter'in kazanmasını veriyoruz burada. Inter galibiyeti bir yirmi oran. üç maçın toplam oranı iki elli civarında oluyor. Tabi ülkelere göre değişiyor. Bu ilk vereceğimiz sağlam kuponumuz. İkinci kuponumuz daha yüksek orandan sistem kuponumuz. Birkaç kere oldu böyle sistem kuponu veriyorum. Yavaş yavaş çözmeye çalışın. Çözebilirsiniz bu kuponu. Çok iyi paralar kazandıran bir tür sistem kuponu bu. Birinci maçımız Saint Gallen Luzern. Maç sonucu bir. Saint Gallen'in kazanması. Oran bir elli. İkinci Celta Vigo Levante. Maç sonucu bir. Celta Vigo'nun kazanması. Oran bir seksen. Üçüncü maç Mallorca Granada. Maç sonucu bir. Mallorca'nın kazanması. Oran iki yirmi. Dördüncü maç Crystal Palace Man United. Maç sonucu iki. Man United'in kazanması. Biraz, biraz daha düşük orandan bir kırktan. Beşinci maçımız Real Sociedad Sevilla. Maç sonucu berabere Hicks. Oran üç. Altıncı maçımızda Getafe Atletico Madrid. Bu da maç sonucu berabere, oran iki yetmiş. iki beraberlik yüksek oran. iki tane bir yüksek orandan, iki tane de bir daha düşük orandan gibi bir altı maçlık sistem kuponu. Sistem iki, üç ve altı gibi oynayabilirsiniz. Güzel oranlar veriyor. Güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Herkes bütçesine göre oynasın. Az parayla iyi para kazanabileceğiniz bir sistem kuponu bu. Bugün de bu kadar. dokuz maç verdik. iki tane kupon verdik. Bir sistem kuponuyla bir sağlam ana kuponu. Herkese kupon başarıları diliyorum. Herkese başarılar, sağlık, iyilik. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi akşamlar.